Survival'ın ikinci bölümüyle karşınızdayız. Yanımda Ata var tekrardan. Ata selam. Yaşıyor mu? Kanka sen ne yaptın?
Selam. Var, iki tane yemek var. İki tanesini atıyorum sana.
No problem, no problem. Ee, canavarları kapatmak zorunda kalmıştık önceki bölümde. Çünkü bazı şeyler yaşandı. O yüzden e, huzurlu değil normale alıyorum. Canım kardeşim şuradan bir insan artık.
Bir dakika. Bir dakika.
Benim
İki tane yemek atıyorum. Dur.
bir tane yokla yemeğe gerek yok.
Attım.
Yemeğe gerek yok. Neyse sen in, o, in oradan.
Oğlum zırhlı şey gördüm lan.
Ney?
Zırhlı şey zombi gördüm.
Nerede?
Şeyde, mağarada.
Bir dakika. Benim öl- ben daldığım yer burası mıydı?
Evet.
Kanka aşağıya bakma.
Bak zombi geliyor, zombi geliyor.
Nereden? Allah. Kanka benim acilen bir kılıç yapmam, P V P yeteneklerimi ortaya, ortaya çıkarmam gerekiyor.
Atıyorum sana. Atıyorum sana.
At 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 at. Aşağısı ana baba günü. Nerede? At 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 at.
Attım.
Eyvallah. Tamam. Im, tamam. Şimdi aşağı inip oğlum bu ne? Bu vahşet değil de ne? Siz nesiniz?
Ne oldu?
Kanka aşağı
Aha, aşiret misiniz lan?
aşağıya gelip bakma. İst- Hatta vid- video attığımda görürsün diyeyim ben sana. Aşağısı ana baba günü. Allah kolay gelsin.
Ben aşağı bakacağım ya. Sabırsızlan dur.
Kanka yapma. Öleceğim bak. Harbi diyorum öleceğim. Allah sk- Skeleton sıkıyor kaç.
Oo. Ha.
Skeleton sıkıyor.
Sen neredesin?
Kanka. Kanka ben buradayım. Ee, küçük bir şey yapacağım maalesef. Hazır mısın?
Ne yapacaksın?
Artık huzura erdik kardeşim.
Kanka orada şey vardı. Orada şey vardı. Dur dur dur.
Aa, crafting table.
Dur ben aldım demiri. Ben aldım demiri.
Demiri al da ondan sonra çıkalım. Eşyalarım gitmiş. Kaybolmuş.
Kanka ben bir tane bir tane demir varmış ya.
Bir şey olmaz.
Kanka o bir demirle ben şey yapacağım dur.
Aynen kalkan yap abi.
Bekle.
Tamam. Ee, crafting table var mı? Atsana. Crafting table koysana.
Crafting table mı koyayım dur.
Ha.
Ben konuşamadım. <laughs> Ben konuşamadım.
Kra- <laughs> Eyvallah. Ee, bir de ta- e, şey var mı? Ee, taş.
Bek. Taş mı?
Ha.
İki tane.
Versene. Ha bir dakika.
Bir dakika bir dakika.
Ge- gerek aa, gerek yok, tamam al onu sen. Aa, dur. Şunu bir dakika. Tak tak tak. Tak.
Şak şak.
Tak tak tiki tak tok tak. Ne diyorum lan ben? Neyse dur. Bunu al. Ben şimdi direkt e, taş aletleri yapacağım.
Ka kanka sen şurayı görmedin. Kanka sen şurayı görmedin.
Nereye görmedim lo?
Yukarı bak.
E, ne, ne var yukarıda?
Bakayım mı?
Bakıyorum.
Ben bakacağım, ben bakacağım. Hiç öyle bakma.
Tamam bak. Senindir orası. Ben biraz taş malzeme kasmak istiyorum şahsen.
E videoya ne oldu?
E, hala devam ediyor ya.
E, izleyiciler demeyecek mi hile amına?
Yok la. Oğlum ayarları gösterdim direkt. No problem.
He.
La rahat ol. Biz hile mi hurda yapmayız.
Ya abi sen rahat ol ha.
<laughs> Arkadaş Trabzonlu.
Ne diyor biliyor musun? Abi sen rahat ol amına.
<laughs> Küfür etme.
Küfür yok abi, küfür yok.
No küfür. No küfür. No. No no. <laughs> Evet.
Aa kömür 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 kömür.
Çök abi. Şimdi ben e, biraz taş aletler yapacağım bu.
Altın altın çök çök çök.
Altın mı? Evet. İlk bölüm, ilk bölümden demir fakiri olup altın bulmak. Konu başlığı bu olacak bu arada. Yani pardon ilk değil ikinci bölüm la bu. Aynen.
Ana altın değilmiş la.
Neymiş?
Ya altın dediğim şeye tüküreyim ya.
Kanka ne buldun?
Ben oraya meşale koydum, tamam mı?
Parlayan parlayan şey mi? Ne?
Ben oraya meşale koydum.
Ey.
Sonra meşale parlayınca kömürün yanında ben şey zannettim.
Ah be abi. Bir dakika lan.
Şu an hayal kırıklığına uğruyorum.
Maalesef hayat bunun gibi kardeşim. <laughs> Dur. Şu.
Hemen meşale yapacağım, hemen meşale yapacağım, hemen meşale, hemen meşale, hemen meşale.
Yap kardo yap kardo yap kardo. Kanka yapma. Bak o müziksiz olmuyor. Kabul et. Tamam. Yaz. <laughs> Git. Bir dakika. Tamam sen neredesin şimdi? Bu arada benim harita harita her şey gitti. Creeper patlatmış. Ay.
Oğlum üstte de kömür varmış. Dünyadan haberim yok ya.
Saçma oğlum. Okey. Şu tak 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 tak. kırk iki tane bakırımız oldu. Bir an bildiğin tak tak tik tak.
Tak tak derken?
Ya ben bu benim taktiğim diyeyim. Bu arada huzurdan çıkartıp kolayı mı alayım normale mi?
Normal.
Okey. Aga biraz yavaş ol. Seni görmek istiyorum. Sağ...
Ben demir arıyorum.
Ay ben şu kömürü alayım.
Aa bir maden daha var, bir maden daha var.
Hadi hayırlısı. Ben de abartma.
Öldüm mü lan ben?
Evet ben kömür buldum.
Demir, demir, demir.
Ah, demir.
Seni arıyorum. Demir, demir.
Umarım.
Neredesin? Demir, demir.
Oğlum manyak.
Buldum lan demir.
Harbi mi?
He.
Kanka e, kaç tane bulduğuna bakalım, ona göre kazma yapalım.
üç.
Allah aşkına. Bir tane daha bulmuştum, dört.
Oha!
What?
dört, beş,
altı,
altı, yedi, sekiz, dokuz, on,
yedi, sekiz, dokuz, on. Yok artık.
on bir.
Hadi be. Ben kömür buldum. Yani kömür
Kanka taş maden nerede?
am, ben kömür madeni buldum. Ee, kömür çok almayacağım.
Kanka al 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 al.
Alayım mı? Dur.
Abi sat sat sat. <laughs>
<laughs> Çok kasmayalım da yani on beş dakikalık bölümler olduğu için.
on beş dakika bakayım. Niye on beş?
Ha. Kanka yirmi dakikadan sonra YouTube e, para istiyor.
He. Vay şerefsiz.
Ya param
<laughs> Oğlum bu şey girmiyor mu?
aga neyse.
Oğlum YouTube niye bu kadar şey ya?
Ya şey numaranı falan ver diyor. Ben o işlere çok yani girmek istemiyorum. Ya girdim bir ara da ondan ama artık para.
Şimdi numarama verince şey. Oğlum zombi zannettim, korktum ya.
Sakin ol, relaxed.
İşte arkadan zombi geliyor. Aga ben geldim diye.
<laughs> Manyaklaşma bro. Şimdi on altı.
Şey bir, bir ihtiyacınız var mı falan diye.
Oğlum hep kömür madeni var.
Oğlum bir maden daha buldum. Ben ne yaşıyorum?
Yok ma ya bulduğumuz mağaranın içinde madenler var kısacası. Yani çok kasmaya gerek yok. Bir dakika.
Tamam, taş ocağımız burada.
Okey.
Demirleri eritiyorum.
Erit be. Selamün aleyküm.
Kanka gel.
Sağ
Sen şu demirlerin yanında bekle.
ok.
Ben şu madene deniyorum.
Kanka hangi- ne kadar buldun?
Kanka inemiyorum.
<laughs> Niye? Oo.
Kanka,
<laughs> Kalkanın var mı?
var.
Ha ben de kendime yapıyorum o zaman.
Ben şu an bir değişik bir şey deniyorum. İnşallah olur.
Okey. O okey.
Aha oldu la.
What? Ne yaptın?
Bir dakika, hesap kitap hesap kitap. Q artı eşittir buysa tamam.
Ay o, e, kanka bu geldiğimiz yer.
İndim.
Kanka bu yer geldiğimiz yer lan.
Ya of.
<laughs> Kanka.
Bir dakika, bir maden daha var, bir maden daha var.
Oha. Şaşarım ha. Bir dakika ne kadar odun var?
Ee, kanka geri dön. Kanka geri dön.
What?
Boş ver.
Kanka normal aldın mı?
Ya normalde normalde. Ben şu an demirleri bekliyorum.
E, kanka niye zombi yok?
Oh, I don't know. Bildiğin normalde abi. Videoda görürsün zaten. Onu da alamadım ya, neyse.
Kanka bir tane demir var.
He gel, gerisi bende, gel. Gidek.
Tamam. Bir tane kazma yap.
Biraz bence kazma var ve... Ah domuz. Bekle.
Ne oldu?
Dur, yiyecek gördüm. Yiyecek.
Adam domuz için atladı.
E, Gerçek hayatta olsa yapmam, o ayrı da. Aa bir şey diyeceğim, bir dakika.
<laughs>
Ya ciddi yapma. Aha tavuk. Bir dakika. Kanka bence bu bölgeden göçelim.
Kanka domuz burada. Sen nereye gittin ya?
Ben tavuğa gittim. Ben tavuğa.
Domuz burada.
Neyse ben tavuğa gittim.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Biz hep madene gidelim ya. Maden kasa.
Kanka maden kassak da daha hiçbir şeyimiz yok ki. Hani o
Bir şey söyleyeyim mi? Oğlum ben daha bir şey yapmadı. Bu niye atladı lan?
oğlum görünmüyor. Neyse bu gel gidek. Bence bu kar bölgesinden göçelim. Ben çok sevmiyorum. Ben tropikal normal falan beyaz odun falan seviyorum ben.
Kanka hakkını helal et.
Yok.
Bakır buldum.
Bakır bende var bayağı. Kanka hiç gitme gitme gitme. Gel. Lan <laughs> git. Gel. Aha bak. Heh, gel. Direkt bu bölgeden göçelim gel.
Kanka bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Ee, sen beni takip et.
Kanka tavşan eti buldum ha.
Sen beni takip et gel. Ben nereden gideceğimizi iyi biliyorum gel.
Tamam bir dakika. İyi. Bu bölgeden çıkak da ben başka.
Tsubasa'nın oğlunun, oğlunun yerine gidiyoruz.
Ne diyorsun ya?
Vallahi ben de yeni öğrendim.
Aga neredesin? Ayvası var mı?
Bak bir şey söyleyeyim. Maden bulduğumuz anda tamam mı?
Kanka madene gitmiyoruz.
Hemen madene gidiyoruz.
Madene olduğu yere yerleşiyoruz.
Yani mağara
Yani daha mantıklı olur bence.
var ya bir şey söyleyeyim mi? yirmi metrelik yere az kaldı atlıyordum lan.
<laughs> Kanka biz niye...
Köpeklere saldırıyorum hakkını helal et.
Kanka köpeklere saldırma, sen öleceksin.
Niye?
Öleceksin, saldırıyor oğlum.
üç tane var lan.
Hiç bence gelme.
Tezgah mı lan bu? Oğlum siz hayırdır lan?
La yapma la.
Sizi döveyim mi lan?
La yap. <gasps> Uh-oh. Ben vurdum. Ben vurdum. Ben vurdum.
Sen niye vurdun?
Sana vurmaya çalıştım. Aga be.
Seni cani köpek.
<laughs> O sırada. Neyse buradan geliyor. Oh, şeker kamışı. Şeker kamışı. Şeker kamışı. Şeker şeker şeker. <gasps> Tavuk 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 tavuk. Hayır.
Tamam sen.
I don't relax. <laughs> Okey. Kanka neredesin? Aga kaybet. Ha dur. Bir az yavaşla.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Ha he.
Çıkabilir miyiz la? Şuraya.
Nereye dur? Şeker kamışı buldum. Bayağı güzel.
Dağa çıkıyorum ben.
Kanka daha çıkma, daha çıkma, daha çıkma, daha çıkma. Uğraşmayalım dağıyla. Şöyle dümdüz yardım. <gasps> Gelsene yanıma. Gel yanıma gel. Çabuk yanıma gel. Çabuk yanıma gel.
Ne oldu?
Çabuk yanıma gel. Çok güzel bir fikrim var. Kanka-
İnşallah eee kıyısında ölüm yoktur.
Yok yok. Kanka en hızlı e, ulaşım yoluna hazır mısın?
Hazırım.
Bekle. Bunu burada bırak. Tamam mı? Gel benimle. Hazır mısın?
Hazırım.
Dur bekle. Gel peşimden. Heh, burası daha iyi. Gel. Bin. Bin abi.
Ya <laughs> ya oğlum ya.
Bin.
Hadi gidiyoruz.
Başlıyoruz. Dın dın dırırın. Yok lan. Tokyo Drift oldu.
Ya
Allah lan. Lan. Neyse.
Ora kas, kasıyor la.
Şeker kasar. İlla illa. Çankları düşür kanka. Ben çankı beşte kullanıyorum. <gasps> Aa, ne o? Allah. Ne yapıyorum ben? Neyse boş ver. Düz gidek yaratıklara saldırmadan. Umarım yiyeceğin vardır. Okey. Bir kö Allah bayağı öküz gibi kasıyor.
Benim ya. Ayarlar.
Hmm, hı. Ah lan. Bir dakika ben niye?
Neyi şey yapıyordum?
Ee, chunk. Video chunk.
Şank.
Aynen yani.
Video.
Hı. Vid kanka.
Parlaklık, kamera açısı, eli gizle, kağıt bebeği gizle, başüstü ekranı gizle, ekran animasyonları.
Aş, iş, işleme mesafesi, U I profili falan var.
Ee,
Çabuk ol bu arada akşam oldu. Ve ki e, ya, e, botu da sen aldın, yaratıklar var. E, kanka çabuk ol. Kanka kanka kanka. Bu- koy botu. Botu koy. E, kanka bunlardan kaçak.
niye botu koyayım ki?
Gel. Hazır mısın? Gidiyor.
Sür.
Kanka sür. <laughs> Sür mü? Allah.
Düşünsene drift atarken şey oluyor.
Videoda görürsün sen. <laughs> Gel.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Biz ne yapalım biliyor musun?
Ey.
Hani sağ tarafta eksi konum ya.
Ne yapak? Ee, biz şu an eksik konumu ee, Allah cezanı. Umarım bir şey olmaz. Allah. Kanka üzgünüm. Aha.
Arkadan bana vuruyor biri.
Anam. Ben buradan yardırak mı normal düz yoksa e, bence bir şey yapmayalım. Düz kaç. <gasps> Çazalım. E, tamamdır. Kalkanı çok seviyorum. Eyvallah.
Düz yar.
Kanka sen ha. Oğlum kostümü yüklenmedi ha. Tırstım bir an, ne oluyor?
Ya.
E, Kanka olan sana oluyor maalesef. Benim kalkan engelliyor da ne kadar işte. Dur. Allah senin kostüm mostüm hepsi gidiyor.
Kanka bence burada burada artık yola şeyle devam edelim.
Yok. Aha lav. Lav var. Peki geç. Bu da e, eksiye doğru gittik biz, değil mi? Ne?
Oğlum sen daha fazla eksiye doğru gittik ya.
Ha, bir şey olmaz. Bir şey, aa, şey olmaz. Şu kar bir... Abo kolay gelsin. <laughs> Evet abi, Tokyo Drift baş.
Biz nereye gittik?
Kanka Tokyo Drift. Tokyo Drift. Tokyo Drift. Ben nereye götürdüm seni hiç bilmiyorum. Ama şoför hiçbir şeyden sorumlu değildir.
dokuz yüzlere gidiyoruz şu an.
<laughs> He.
Eksi bine gitsek öleceğiz herhalde.
Yok la. En azından bu buz çağından kaçmamız gerekiyor. Biz şeye döndük la. Şu buz devri var ya, ona döndük. Buz çağından kaçıyoruz falan.
Sen nereye gittin biliyor musun?
Heh.
Haritanın dışına çıktık şu an.
Ciddiyim. E bir şey olmaz. En azından yeni bir har...
Arkana dön, arkana dön.
He.
Dümdüzle.
Dümdüzle. Peki o da güzel bir Türkçe terim. Allah. Peki. Arkadaşlar sonraki videoda görüşürüz. Bye bye.
Biz çıkalım burada. Biz burada çıkalım. Gel.